Merhaba arkadaşım. Sana bu hafta az kişinin bildiği her türden kategoriye ait diziler listesi hazırladık. Hangi türe ait dizi izlemeyi seviyorsan mutlaka bu liste içerisinden sana uygun bir dizi bulacaksın. Şimdiden iyi seyirler dileriz. İki sezondan oluşan The Missing, evli bir çiftin çocukları ile beraber çıktıkları bir tatil sonucunda yaşadıkları dramı ele alıyor. Çocukları Oliver bu tatil sırasında kaybolmaktadır. Ailenin çocuklarını bulma arayışları ve sonuçlarını zamanda ileri geri atlamalarla görürüz. Suç, dram, gizem kategorisinde yer alan bu dizi I M D B üzerinden sekiz nokta iki puan almıştır. iki bin yirmi yapımı olan bu dizi La Transperceneige isimli çizgi romandan uyarlanmıştır. Çevresel bir takım felaketler sonucunda buzul çağı başlar. İnsanlık kurtuluşu Snowpiercer isimli devasa bir trende bulur. Yeni bir yaşam alanı olan bu tren özünde pek çok sorunu da getirir. Aksiyon, bilim kurgu, dram türünde yer alan bu dizi I M D B üzerinden yedi puan almıştır. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında yayınlanan dizinin ana karakteri, intihara teşebbüs ettiği için dört ay boyunca akıl hastanesinde kalan Ray'dir. Ray'nin yeni hayatına odaklanan dizi, komedi, dram, romantik türünde yer almaktadır. My Mad Fat Diary I M D B üzerinden sekiz nokta dört puan almıştır. Aynı isimli başarılı filmden uyarlanan dizi, insanlığın sonunu getirecek olan bir hastalığın yayılmasını durdurmak üzerine kurulu. Zamanda sık sık ileri geri atlamalar ile şekillenen Twelve Monkeys, dört sezondan oluşmaktadır. Bilim kurgu, gizem, macera kategorisinde yer alan bu dizi I M D B üzerinden yedi nokta yedi puan almıştır. Filmini izleyenler için şunu söylemekte yarar var. E, diziyi filmden bağımsız olarak değerlendirin ve beklentiyi daha az tutun. Fransız yapımı olan Missions, çok da uzak olmayan bir gelecekte geçmektedir. Dizi, Mars gezegenine yapılan ilk insanlı görevin on aylık bir süreçten sonra kızıl gezegene çarpmak üzere olması ile başlamaktadır. Bilim kurgu dram kategorisine yer almaktadır bu dizi. I M D B üzerinden de altı nokta yedi puan almıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanarak altı sezon devam eden başarılı dizi, oldukça realist bir bakış açısıyla bir Amerikan hapishanesine geçen olayları anlatmaktadır. Suç, dram kategorisinde yer alan Us, I M D B üzerinden sekiz nokta yedi puan almıştır. Enteresan bir hikayeyi ele alan The Path, özünde iyiliği barındıran ve gerçek arayışında olan bir topluluğun yaşadıkları süreçleri ele alıyor. Düşündüren sahneleri ve metaforları ile farklı bir yaşam alanı oluşturan topluluk, pek çok sorunu da özünde barındırıyor.
Dram, gizem kategorisinde yer alan The Path, I M D B üzerinden yedi nokta üç puan almıştır. Kendi düşüncelerini kontrol edemediğini düşünen Maureen isimli karakterin kendine yeni bir yaşam kurması ile şekillenmektedir dizi. Ana karakterin yaşadığı süreçleri ve bu problemlerle nasıl başa çıkabileceğini görürüz. Komedi dram kategorisinde yer alan Pure, I M D B üzerinden yedi nokta dört puan almıştır. Hukuk bölümünde okuyan bir takım öğrencilerin alanlarında başarılı olmak isterken verdikleri mücadele sürecinde bir cinayete ortak olmaları üzerine kuruludur bu dizi. Suç, dram, gizem türünde yer alan How to Get Away with Murder, I M D B üzerinden sekiz nokta bir puan almıştır. Dylan, cinsel yolla bulaşan bir hastalığı olduğunu öğrenir. Bu durumu bildirmek üzere daha önce birlikte olduğu kızlar ile iletişime geçmeye başlar. Komedi kategorisinde yer alan bu dizi I M D B üzerinden sekiz nokta bir puan almıştır. Dizinin konusu, Rebecca Bloom'un bütün kariyerini bir kenara bırakarak yeni bir hayata başlama serüvenini ele almaktadır. Gerçek aşkı ve mutluluğu arayan Rebecca, Kaliforniya'da yaşamaya başlar. Crazy Ex-Girlfriend, komedi müzikal türünde yer almaktadır ve I M D B üzerinden yedi nokta sekiz puan almıştır. Lise eğitimleri devam eden on altı yaşındaki beş gencin aile, okul, ilişki kavramları üzerine şekillenmektedir hikaye. iki bin on sekiz yılında yayınlanan dizi halen devam etmektedir ve I M D B üzerinden sekiz nokta dört puan almıştır. Bilim kurgu yazarı Philip Dick'in aynı isimli romandan uyarlanan dizi, distopik bir evrende geçmektedir. Diktatörlüğün ve karanlık bir atmosferin yaratıldığı dizide Nazi Almanyası egemen güçtür. Bu baskıcı rejimi devirmenin yolunu arayan bir kadının gizemli bir film keşfetmesiyle hikaye şekillenir. The Man in the High Castle, dram, bilim kurgu, gerilim türünde yer almaktadır. I M D B üzerinden sekiz nokta sıfır puan almıştır. iki bin on yedi yılında başlayan dizi, Maddie isimli dolandırıcı bir kadının hayatını anlatmaktadır. İnsanları etkisi altına alarak onunla evlenmelerini sağlayan Maddie, daha sonra paralarını alarak ortadan kaybolur. Komedi, dram, suç türünde yer alan dizi I M D B üzerinden yedi nokta sekiz puan almıştır. iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında yayınlanan dizi, bin dokuz yüz yirmili yılların Melbourne'ünde geçmektedir. Avustralya yapımı olan bu dizide bir kadın dedektifin hikayesine ortak oluyoruz. Suç, dram, gizem kategorisinde yer alan bu dizi I M D B üzerinden sekiz nokta üç puan almıştır.